Rabbi ya İlahel Alemin. Biz şu anda senin Habibin, sevgilin, razı olduğun, hoşnut olduğun yer ve göğün, gökteki bütün mahlukatların peygamber bu yere imrendiği, özlediği bu yer, burası neresi? Medine-i Münevvere. Peygamberin yattığı yer, peygamberin kaldığı yer, her şey buraya imreniyor. Allah nazargâh-ı ilahidir burası. Burada biz gelmişiz, burada şu Allah'ım Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem burada elini açmış, senden dua istemiş. Ya Rabbi üzerimize rahmetini yağdır, yağmurunu yağdır.
Amin.
Allah'ım sen de bizim memleketimize şu anda kuraklık var ya Rabbi. Bize peygamberin burada dua ettiği duasını kabul buyurduğun gibi Allah'ım bizim memleketimizin üzerine de rahmetini, bereketini, yağmurunu, karını yağdır ya Rabbel Alemin. Memleketimizi kıtlıkla, yoklukla, belalarla, musibetlerle, afetlerle, savaşlarla imtihan etme ya Rabbi. Güzellikle ya Rabbi bize dünya yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. İç ve dış düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Türkiye devletimize, alemi İslam'a düşmanlık yapan ve onların bize tuzaklar kuran Allah'ım bütün tuzaklardan onların başına geçir ya Rabbi. Allah'ım ordumuzu karada, havada, denize muvaffak eyle Allah'ım.
Amin.
Ordumuzu muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletimi, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Türkiye milleti değerli Peygamberin Resulullah'ın misafirleri. Türk milleti tarih boyunca hiçbir millet onlar kadar Allah'ın Resulüne saygı gösterdiği bir millet yoktur, görülmemiştir. Allah bizi bu saygınlığımızı ilelebed daim eylesin.
Amin.
Ecdadımız 600 sene bayrak, 650 sene İslam bayraklarını Müslümanlara, fakirlere, yoksullara, mazlumlara hamillik yapmış. Niçin? Peygambere çok saygı gösterdiği için, Allah'ın dinine saygı gösterdiği için Allah onları muvaffak etti. Allah Cenab-ı Allah tekrar bu güzelliği, tekrar bu büyüklüğü, tekrar bu azametliği, bu İslam mazlum insanları koruması için, Müslümanların ezilmesinden kurtarması için, bütün ümmeti Muhammed'in kafirlerin elinden kurtulması için Allah tekrar bu büyüklüğü, bu şerefi, bu hakimiyeti bizlere nasip eylesin ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızın kabul için, bizlerin de istek içimizden geçen Allah'ım şu anda bana burada dua edip de duamın kabul olması için, isteğim yerine gelmesi için Allah'ım biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayır istemişse ve biz de hem kendimiz için hem isteyenler için, bizim için dua isteyin diyenler için hepsini buradan senin için, senden istiyoruz ya Rabbi. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ne her türlü kötülüklerden de sana sığınıyoruz ya Rabbi.
Amin.
Duamızın kabulü için buraya ayağa bastığımız gibi yarın mahşer gününde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Onun duası kabul olduğu yer, Rahmetin yağdığı yer, ve bulutların onu gölgelendiği, himaye ettiği gibi Allah'ım sen de bizi her türlü ordularınla, nimetinle, güzelliğinle bizi himaye eyle, koru, muhafaza eyle.
Amin.
Geçmişlerimizin ruhu şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.